Merhaba arkadaşlar. Bugün size fonksiyonlarla ilgili e, bahsedeceğiz ve birkaç örnek yapacağız. İlk olarak ben size kısaca fonksiyonları açıklayayım arkadaşlar. Pardon, şöyle bir daha açayım. Evet. E, fonksiyonlar arkadaşlar, <clears throat> bazı alanlarımız var. Bu alanlarımız public, private, e, protected, internal ve son olarak da protected internal diye değişkenlerimiz var. Daha sonra arkadaşlar, değişkenlerimizde C Sharp'ta metotta void tanımlanmaktadır. Ve şu diğer formlar ve class'ların kullanılması istenirse public ile, sadece tek bir formun kullanılması ise private ile tanımlanmaktadır. Bunlara dikkat edin lütfen. Butonları kullanımı ise arkadaşlar, bir forma buton şu şekilde eklediğimizde kodlarımızı şu iki süslü parantez içine yazacağız arkadaşlar. Bizim çalışacağımız alan burasıdır. Daha sonra bir fonksiyon üzerinde ben size bir biraz bahsedeyim. Ee, burada private static e, integer toplam, integer x ve e, integer e, y değişkenlerini tanımlamışız arkadaşlar. E, süslü parantez içinde aynı şekilde koş, şu kodlarımızı yazıyoruz. Bu kodlarımız integer sonuç değişkeni tanımlanmış. Bu sonuç değişkenini arkadaşlar x artı y işlemi yaptırılmış. Return'de bu sonucu geriye değer olarak döndürüyor arkadaşlar. E, kod satırının açıklanması e, ilgili arkadaşlar şunları söyleyeyim. E, mesela burada integer ilk ve son diye değişkenler tanımladık. Bu ilk değerini arkadaşlar convert nokta to int otuz iki otuz iki ile textbox birden e, verileri alıyoruz arkadaşlar. Bu verileri de string olarak integer'ı dönüşümü sağlıyoruz. Aynı şekilde son değişkeninde convert nokta to int otuz iki textbox iki nokta text'te e, int'i int'in dönüşümü sağlıyoruz aynı şekilde. Aynı şekilde burada da bu toplam değişkeninde ilk ve son değerlerini toString olarak e, string dönüşümü sağlıyoruz arkadaşlar. Kısaca bunlardan bahsettim arkadaşlar. Şimdi de size ben örnekler yapayım. İlk örneğimiz arkadaşlar e, fonksiyon örneği olsun. Bunu formla yapacağım. C Sharp'ta. Masa üstünde bir klasör oluşturalım arkadaşlar. Fonksiyon olsun. Evet, klasörümüzü seçtik. Devam ediyoruz. Evet. Fonksiyonumuz için arkadaşlar iki label, iki text box ve bir, bir buton yeterli olacak. Şu şekilde text box'larımızı koyalım.
Ee, burada label'ın özelliklerini değiştireceğiz. Properties penceresinden. Buraya sayı gir diyelim. Buraya da sonucumuzu yazdıracağız. Sonuç diyelim. Butonumuz da hesapla olsun. Evet, şimdi hesapla butonun içine tıklıyoruz arkadaşlar. Ee, ilk olarak integer türünde bir değişken tanımlayacağız. Bu değişkenimiz sayı olsun. Bu sayı değişkenimize sıfır değerini atayacağız arkadaşlar. Daha sonra integer f diye bir değişken tanımlayacağız. Bu f değerine aynı şekilde sıfır değerini atayacağız. Daha sonra bu sayıyı textbox birden alacağız arkadaşlar. Bunun için de sayı eşittir convert nokta to int on altı veya otuz iki, altmış dört olabilir ama biz otuz iki kullanıyoruz genelde. Bunu textbox birden textinden alacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Daha sonra f değişkenimizi de artık bu e, fonksiyonumuzun ismi olacak. Buna mesela e, func olsun. Bu func ya da func bul olsun arkadaşlar. Yani fonksiyon bul anlamında. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Buna sayı değişkenimizi gireceğiz burada. Noktalı virgül. Daha sonra sonucumuzu da e, textbox ikiye yazdıracağız arkadaşlar. Textbox x'in text'ine eşittir f f artık sonucumuz olacak. To string, string türünde yazdıracağız arkadaşlar. Yani metin şeklinde. Daha sonra süslü parantezi kapatıyoruz. Integer e, burada fonksiyonumuzun ismini bulacağız. Bunun için de func bul yazıyoruz. Daha sonra integer sayı diye değişkenimizi tekrar tanımlıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra süslü parantezi açıyoruz arkadaşlar. Burada tekrar bir yeni bir değişken tanımlayacağız. Integer sonuç bir değişken. Pardon, şuradan. Bu sonuç değişkenin arkadaşlar bir değerini atıyoruz. Yani birden başlayacak. Burada aynı şekilde bir for değiş e, for kullanacağız arkadaşlar. For integer x diyelim eşittir bir nokta virgül. Bu x de sayıdan küçük ve sayıya dahil olmak zorunda arkadaşlar. Ve x'i birer birer arttırıyoruz.
Süslü parantez açıyoruz. Daha sonra sonuç eşittir sonuç çarpı x işlemini uyguluyoruz. Süslü parantezimizi kapatıyoruz. Burada son olarak da arkadaşlar return değerini kullanarak sonucumuzu, sonucumuzu tekrar tekrar çağırabiliyoruz. Yani geriye değer dönüyor yani. Yani bu şekilde açalım. Yani şurada şu işareti koymayı unutmuşuz. Evet, şimdi bir çalıştıralım arkadaşlar, bir sorun çıkacak mı? Mesela beş faktöriyele gelelim. yüz yirmi çıkması lazım. Evet, yüz yirmi çıktı. Mesela üç faktöriyel ya da dört faktöriyel gelelim arkadaşlar. Hesaplayalım. yirmi dört, yani dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden yirmi dört. Evet, bu fonksiyon e, örneğimizde ilk olarak faktöriyel programını yaptık. Şu şekilde arkadaşlar. E, bu e, programda fonksiyonu fonksiyon şeklinde faktöriyel hesaplattırdık. Şimdi yeni bir örnek yapalım arkadaşlar. Bu örneğimizde permütasyon olsun. Bunu bu sefer konsolda yapacağız arkadaşlar. O yüzden şurayı konsol seçiyoruz. Daha sonra yeni bir klasör içinde yapalım bunu arkadaşlar. Buna permütasyon diyelim. Şu şekilde klasörü, klasörü seçelim. Devam edelim. Evet, kod kısmımız şurası arkadaşlar. Şimdi şu şekilde ben size açıklayayım. Permütasyon hesaplama diyelim buraya. Yani bunu açıklama için yazıyorum. Diğer gibi bunlar kod olarak gözükmüyor. N'in R'lisi. Evet. Daha sonra console nokta writeLine parantez içinde çift tırnak n değerini giriniz. İki nokta çift tırnak parantezi kapatalım. Burada aynı şekilde integer n değerini tanımlayacağız arkadaşlar. O yüzden convert nokta to int otuz iki olsun. Console nokta readline şu şekilde. Aynı şekilde r değeri için yapacağız arkadaşlar. O yüzden şunları kopyalayalım. Yapıştıralım. Bu r değişkeni için arkadaşlar. Ve bu değişkenin ismini aynı şekilde değiştiriyoruz. Evet. Şimdi de Ee, şöyle tekrar bir açıklama yapayım arkadaşlar. Permütasyonda n'in r'si şu şekilde hesapla, hesaplayacağız. Eşittir n faktöriyel bölü parantez içinde n eksi r faktöriyel şeklinde. Şimdi de bunu koda dökelim arkadaşlar. Double değişkeni tanımlayalım. Per diye bir değişkenimiz olsun. Şu şekilde e, calculate faktöriyel diye bir değişken tanımlayacağız. Bunu n değerine gireceğiz. Parantez içinde bölü, aynı şekilde şu değişkenimizi yazacağız. Bu sefer de parantez içinde n eksi r nokta virgül console nokta readline parantez içinde sonuç eşittir yapalım. Artı per değişkenimizi gireceğiz. Daha sonra da console nokta read key. Evet. Şimdi süslü parantezi kapatalım. Şöyle, şöyle çekeyim ben şunu. Şimdi static double, aynı şekilde şu değişkenimizi yazacağız. Parantez içinde int value diye bir değişken tanımlayacağız arkadaşlar. Süslü parantez açacağız tekrar. Double result diye bir değişken tanımlayacağız. Bu değişkene bir değerini atacağız. Burada aynı şekilde for döngüsü kullanacağız arkadaşlar. Integer i eşittir value noktalı virgül i büyüktür sıfırdan noktalı virgül ve i'yi birer birer azaltacağız arkadaşlar. Süslü parantez tekrar açalım. Result değişkenimizi yazalım.
Çarpı eşittir i nokta virgül, pardon, nokta virgül, süslü parantezi kapatalım ve return son olarak da artık, yani geri değer e, geri değer döndürmek amacıyla return deyimini kullanıyoruz. Result değişkenini gireceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakalım. Çalıştıralım arkadaşlar. Bir hata var mı? Evet, açıldı şöyle. En değerine gelelim. Mesela beş olsun. beşin ikilisi olsun. yirmi. Evet, doğru arkadaşlar. Hesaplayabilirsiniz. Başka bir sayı daha gelelim. Mesela altının üçlüsü olsun. yüz yirmi. Evet, bu da doğru arkadaşlar. İsterseniz hesaplayabilirsiniz dediğim gibi. Evet, bu programımız da bu şekilde arkadaşlar. Bu da konsolda fonksiyonları nasıl kullanacağını bu şekilde kendiniz de farklı programlar yapabilirsiniz. Şimdi yeni bir program yapalım arkadaşlar. Bu son programımız olsun arkadaşlar. Aynı şekilde bunu bu sefer aynı şekilde formda yapacağım arkadaşlar. Masaüstünde bir klasör oluşturalım. İşlemler diye bir klasör olsun. Seçtim. Evet. Şimdi bunu daha iyi anlamanız için arkadaşlar çok basit bir uygulama yapacağım. dört işlem. Ama bunu kodlarda gireceğim verileri. Sadece o yüzden buton kullanacağız. Şu şekilde sağ tıklayıp Properties penceresinden arkadaşlar butonları isimleri değiştirebiliriz. Topla yazalım. Şuna çıkar yazalım. Şuna çarp yazalım. Buna da böl yazalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak toplama butonuna geri tıklıyoruz. Çift tıklayarak. Evet, kodlarımızı buraya yazacağız arkadaşlar. Evet. Ben bunları message box'a yazdıracağım arkadaşlar. O yüzden message box nokta show, pardon, ha, show parantez içinde topla diye bir değişken tanımlayacağız arkadaşlar. Bu topla değişkenin artık sayılarımızı buraya gireceğiz. Mesela e, beşe ya da şöyle hepsini aynı yapacağız. yirmiye beş girelim. Şu şekilde nokta toString Yani bunu message box'ta metin olarak yazdırmak için. Daha sonra süslü parantezimizi kapatalım arkadaşlar. Şimdi değişkenlerimizi burada tanımlayacağız. Yani yukarıda yazdığımız sayıları, işlemleri görmesi için topla yazıyoruz aynı şekilde int s bir, yani sayı bir anlamında, virgül int s iki, parantezi kapatıyoruz. Süslü parantez açıyoruz arkadaşlar tekrar. Return, yani burada artık işlem yaptıracağız. S bir artı S iki noktalı virgül. Evet, yani ne yaptık burada? Değişkenimizi tanımladık. Bu değişkenlerimizi S bir ve S iki değişkenlerine girdik ve bu S bir ve S iki değişkenlerini return komutuyla e, geri değer döndürerek arkadaşlar toplattırdık. Değerlerimizi buraya giriyoruz arkadaşlar. Mesela ben yirmiye beş girdim. Çalıştıralım. Topla diyoruz. yirmi beş. Evet. Şimdi e, çıkar için yapalım arkadaşlar. Çıkar da aynı bunun gibi olduğu için arkadaşlar şunu şu şekilde kopyalayayım ben. Evet, şimdi burada farkları sadece arkadaşlar değişkenlerin ismi ve işaretler olacak. Buna çıkar yazalım. Buna da aynı şekilde arkadaşlar çıkar. Ve şu işaretimiz arkadaşlar dikkat edelim, eksi olacak. Evet. Aynı şekilde yirmi beş girdim. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Çıkar diyorum. on beş. Doğru. Şimdi çarpma için aynı şekilde yapıştırdım kodlarımı. Bu sefer işlemi çarpmayı yapıyorum. Buna çarp diye bir değişken tanımlıyorum. Aynı şekilde arkadaşlar buna da çarp diye. Zaten burada gözüküyor direkt. Bunu da çalıştırıyorum. yirmi çarpı beşten yüz. Evet. Şimdi arkadaşlar bölme için aynı şekilde yapıyorum. İş, işaretimi değiştiriyorum. Bölme yapıyorum bunu. Buna böl diyorum. Aynı şekilde bunu da bol diyorum. yirmi beş yaptık aynı şekilde. Çalıştıralım arkadaşlar. Böl dedim. dört. Evet, topla dedik. yirmi beş. Yani yirmi ile beş topladık. Ve yirmi beş. yirmiden beş çıkardık. on beş. yirmi ile beş yaptık. yüz. yirmi beşe böldük. dört arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar bir işlemlerle fonksiyonları kullanım yaptırdık. Yani buradaki bizim return'lar geriye değer döndürmek amaçlıdır. Bunu da belirteyim tekrar.
Evet arkadaşlar, bu programımız da burada bitti. Ee, tekrar yeni bir dersimizde görüşmek üzere. İyi günler. İyi günler.